Oğlum ya, okula geç kalacaksın.
Ya babacım ben okula gitmek istemiyorum ya anne babama bir şey söyle.
Oğluşum ben babana bir şey söyleyemem ki, baban haklı.
Ya anne ama ben, ben okula gitmek istemiyorum, evde Roblox oynamak istiyorum.
Oğla olmaz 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 olmaz. Okula gitmen lazım. Al bakalım şu harçlığını. Al bakalım şu e, çantanı ve defterini. Şimdi hadi bakalım okula okula. Naş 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 naş.
Ya babacım ne olur ya bir kerecik okula gitmeyeyim ya.
Git, git oğlum, git git git. Biraz meslek öğren ya. Nasıl sen büyüyeceksin? Nasıl meslek sahibi olacaksın?
Tamam anneciğim ya of. Bekleyin bir gün okuldan kaçayım da görürsünüz.
Öyle bir şey sakın yapma. Bak okuluna geç kalacaksın. Hadi hızlı ol bak. Seni kızmak istemiyorum.
Tamam babacım kızma bana.
Kızmayacağım zaten, hadi oğlum git hadi.
Tamam babacım gidiyorum hadi bay bay. Of ya ben bu okulu hiç sevmiyorum valla. Okula gitmeyi sevenler var mı? Yorumlara yazsın ya. Okula gittiğimde hep sinirleniyorum. Çünkü burada zengin okul var, ben fakir okula gidiyorum ya. Babamın parası buraya yetiyor. Neyse neyse ben ailemden mutluyum. Babam benim çok iyi şeyler alıyor bana. Araba alıyor, her şeyi alıyor. Şimdi okuluma gideceğim ve ders öğrenip daha iyi mesleklere sahip olacağım. Neyse. O Mahmut abi sen ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun, iyi misin? Baban ne yapıyor?
İyi babacım, babacım iyi iyi. Evde evde şu anda annemle konuşuyor.
Ee, iyi iyi iyi. Hadi hadi dersine geç kalma. Sınıfa girdi çocuklar.
Tamamdır abi, haydi görüşürüz. Vallahi bu kantinciyi de seviyorum ya. Hadi bakalım ben şimdi bir sınıfa gireyim. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim.
Önemli değil yavrum, önemli değil. Hadi sırana oturabilirsin.
Teşekkür ederim öğretmenim. Hemen şunu şuraya koyayım. Buraya da bunu koyayım. Tamamdır. Hadi bakalım ders işlemeye başlayalım.
Oğlum hani senin okula gitme zamanın gelmedi mi? Niye oyalıyorsun?
Ya babacım ben okula gitmek istemiyorum.
Neden gitmek istemiyorsun oğlum?
Çünkü ben okulu sevmiyorum. Ben arkadaşlarla beraber gidip kafede oturmak istiyorum.
Olmaz oğlum. Kafeye gidip oturursan meslek sahibi olamazsın. Bir zamandan sonra biz sana bakamayız.
Evet oğlum, annen doğru söylüyor. Bir zamandan sonra kendi ayaklarının üstünde durman lazım.
Ya babacım ne, ne diyorsunuz ya? Korkutmayın beni.
O doğruları söylüyoruz oğlum sana biz.
Aynen doğruları söylüyoruz.
Tamam babacım ben okula gitmek istiyorum o zaman.
Heh, böyle ol işte, böyle ol. Ama okula gittiğinde sakın zengin olduğunu söyleme.
Zaten zengin okuluna gidiyorum babacım.
Aa, doğru söylüyorsun.
Ya aşkım bir şey söyleyeceğim. Bu oğlumuz neden bu kadar okulu sevmiyor?
Bilmiyorum ki aşkım valla. Okulu sevdirmemiz lazım ama. Okulu sevdirmezsek bizim gibi meslek sahibi olup bu evlere sahip olamaz.
Evet aşkım, oğlum bizi iyi dinle. Meslek sahibi olmak istiyorsan okuman lazım.
Tamam anne, okuyacağım.
Hadi bakalım oğlum. Şimdi hemen şu paralarını al ve hemen git bakalım okuluna.
Tamam babacığım, ben şimdi okula gidiyorum. Siz de evde durun, tamam mı?
Tamam oğlum tamam, biz burada bekliyoruz.
Evet oğlum, biz burada bekliyoruz.
Tamam anne baba, hadi ben gidiyorum, bay bay. Of ya, ne güzel arabamla beraber kafeye gitmek yerine ben oradaki lanet okula gidiyorum ya. Ama en güzel zengin okuluna gidiyorum. Ama bir şey anlamadım. Bu fakir okula gidenler nasıl, nasıl bu kadar sevinçli oluyor? Çünkü onlar okumak istiyor değil mi arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın ya. Bence kafeye gitmek mi daha eğlenceli yoksa meslek sahibi mi olmak daha eğlenceli? Ben zaten zenginim. Anne, annem babam zaten bana destek de veriyor. Ama bana dediler ki büyüdükten sonra sana destek vermeyeceğiz. Ben de okula gitmem gerekiyormuş. Nasıl bir şeymiş bu ya? Şöyle bir bakayım bakalım burada ders işliyorlar mı? Bak ya, buradaki çocuklar rahat rahat derslerini işliyorlar ve mutlular. Ama ben mutlu değilim. Abi ya, abi sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım küçük adam.
Ya abi, buradaki fakir çocuklar neden bu kadar mutlu?
Onların mutlu olma sebepleri meslek sahibi olup, güzel iş sahibi olup güzel para kazanmaları.
Ha, okula o yüzden mi gidiyorlar?
Evet, okulda birinci olup en güzel meslek sahibi olmaya ka- kazanmaya çalışıyorlar.
Anladım abi. Peki ben neden okula gitmek istemiyorum?
Ailen zengin olduğu için ailenden destek alabileceğini zannediyorsun. Ama bir zamandan sonra ailen sana destek ver, vere- vermeyecek.
Anladım abi. Ben o zaman sınıfıma giriyorum. Geç kalmayayım.
Hadi git bakalım teneffüse. Hadi seni bekliyorum kantinde ben.
Görüşürüz abi. Ne güzelmiş ya. Meslek sahibi olmak için okuyorlar demek ki. Arkadaşlar siz de bu arada okulunuzu sakın aksatmayın. Her zaman okulunuza gidin ve güzel bir meslek sahibi olun. Neyse gidelim bakalım ya. Ben de gireceğim, okuyacağım. Allah Allah. Hadi bakalım. Şöyle öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Önemli, önemli değil o yavrum, önemli değil. Hadi bakalım sırana geç.
Tamam öğretmenim, geçiyorum. Neyse neyse. Hemen şu çantamı yerine koyayım da defterim bende kalsın. Zaten buraya defter koymuşlar. Şöyle hemen girelim. Hadi bakalım öğretmenim, ders yapmaya başlayalım.
Hadi bakalım çocuklar. Bugünkü dersimizde iki artı bir kaç olduğunu öğrendik. iki artı bir kaçmış çocuklar?
Üç.
Aferin sana fakir.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hadi bakalım çocuklar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Şimdiki dersimiz matematik olacak. Hadi kantine gidebilirsiniz.
Teşekkür ederiz öğretmenim. Hadi bakalım ya, dersimiz bu kadarmış. Şimdi teneffüs arası başladı. Hemen gideceğim kantinden biraz yemek alacağım ya. Çok arkadaşlar, karnımdan ziller çalıyor. Hemen gideyim de. Merhaba Mahmut abi. Ben biraz patates alacaktım. Patatesin var mı?
Evet yavrum, patatesim var. Ne kadar param var senin?
Vallahi benim yirmi altınım var. yirmi altına bir şey olur mu?
Oo olur yavrum olur olur. Burası zaten fakir kantini. Her şey bir altın.
Ha demek öyle mi abi? Tamamdır. Ben o zaman bir tane patates alayım. Bir tane çorba alayım, olur mu?
Evet yavrum olur olur. İki altın alayım.
Teşekkürler abi. Al bakalım. Bu senin paran. Bir, iki. Biliyor musun? Ben bugün matematik öğrendim.
Ne öğrendin bakalım söyle bana.
Bugün iki artı birin üç olduğunu öğrendim.
Oo çok şey öğrenmişsin ya. Böyle devam et. Güzel meslek sahibi olup zengin olabilirsin.
Evet evet. Ben zengin sahibi olup... Dur, ben meslek sahibi olup anneme babama bakacağım. Onlara güzel güzel eşyalar alacağım.
Of senin ben merhametini yiyeyim ya. Hadi bakalım bunların hepsini bu kadar al da git kendine güzel eşyalar, tamam mı?
Ama bu senin paran abi.
Hadi benden olsun bu seferlik, benden olsun. Hadi kerata hadi.
Tamam abi, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben yemekleri sonra alırım, burada kalsın şimdilik.
Tamam hadi bakalım bunları ben sana saklıyorum.
Teşekkür ederim abicim benim. Seni çok seviyorum. Bir dahakine bir daha geleceğim, tamam mı?
Hadi bakalım gelirsin gelirsin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abicim. Allah'ım yarabbim ne kadar iyi bir kalpli abi ya. Çok sevdim bu iyi kalpli abiyi. Şimdi gidelim de bu elimdeki paranın hepsini babama vereyim. Çok sevinecek. Hadi bakalım sınıfımıza geçelim şimdi. Zil çaldı zaten. Öğretmenim ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Biz de dersimize başlıyorduk.
Tamamdır öğretmenim. Hadi dersimize başlayalım.
Evet çocuklar, bugünkü İngilizce dersimizin sonuna geldik. Haydi bakalım çocuklar, teneffüs vakti. Şimdi dışarı çıkıp biraz yemek yiyebilirsiniz.
Tamamdır öğretmenim, gidiyoruz. Hadi bakalım ya, öğle molası olmuş. Şimdi gideyim de biraz kahvaltı yapayım kantinden. Hemen gideyim de, zaten çok fazla param var. Ama bu kadar param olduğu için kendimden mutlu değilim. Çünkü zengin olmak o kadar da mutlu edici bir şey değil. Çünkü elindeki her şey oluyor ama bana başaracak bir şey bulamıyorsun. Neyse gideyim bakalım, kendime bir yiyecek alayım ya, çok acıktım. Bakalım bakalım. Abi ben bir tane cips alabilir miyim?
Ama cips zararlı yavrum. Sana ben bir tane ekmek vereyim mi?
Hayır abi, ben cips istiyorum. Cips çok güzel tadı.
Cipsin tadı çok güzel olabilir ama sağlıksız o. Ben sana ekmek vereyim, yanına da bir tane et vereyim.
Ya abi sen benim dediğimi verir misin? Vallahi seni babama söylerim ha. Babam sana kızar.
Ya bak yavrum, ben senin iyiliğini düşünüyorum. Neyse, al bakalım. Toplam borcun altmış dört elmas.
Tamamdır abi. Ben bir tane almak istiyorum. Hadi bakalım, seni de babama söyleyeceğim.
Tamamdır, babana söyleyebilirsin beni.
Tamamdır abi. Seni de hiç sevmiyorum zaten. Ben cipsimi alayım da gideyim.
Al bakalım yavrum. Ben senin iyiliğini düşünüyordum da baban sana kızacak. Ben sana sa- sana söylemek Ben senin iyiliğini düşünüyordum ama baban sana kızacak, ben sana söyleyeyim.
Babam bana kızmaz bir kere. Hadi bakalım sen bana cipsimi ver de ben gideyim artık.
Al bakalım yavrum, nasıl istersen.
Tamamdır abi. Hadi bakalım al şu paranı da ben gidiyorum. Neyse sınıfıma gideyim artık ya. Cipsimi de aldım, bunu çözücü yiyeceğim şimdi. Hemen gideyim bakalım. He, tamamdır öğretmenim ben geldim. Geç kaldığım için özür dilerim.
Hadi bakalım geç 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 geç.
Tamamdır öğretmenim geçiyorum. Tek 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 tek.
Gel oğlum gel gel gel.
Geliyorum babacım, geliyorum geliyorum. Babacım babacım. Vallahi bugün kantincinin yanına gittim. Bak elimdeki paya kaldı.
Ne? Elindeki para mı kaldı?
Evet babacım, elimdeki paya kaldı. Ay yirmi altın. Bir de dersten yüz aldım, yüz aldım.
Aferin sana oğlum aferin. İyi meslek sahibi olacaksın. Oğluşumuzu görüyor musun aşkım?
Evet aşkım görüyorum.
Evet ya, yüz puan aldım. Yuppi. Bugün neler öğrendim biliyor musunuz bize? Matematikten beş çarpı beş öğrendim. Bir de beş artı iki öğrendim.
Aferin oğlum. beş artı iki ne kadarmış? Aferin oğlum. beş artı iki ne kadar neyim? Aferin oğlum. beş artı iki neymiş?
beş artı iki yediymiş.
Aferin oğlum sana aferin. beş kere beş kaçmış?
yirmi beş babacım.
Aferin sana aferin. Hadi bakalım uyu da biraz dinlen.
Tamamdır babacım, ben uyuyorum. Hadi bakalım biraz ama bilgisayar oynayabilir miyim?
Oyna oyna hadi Roblox oyna.
Tamamdır babacım, oynuyorum. Hadi bakalım oynayalım. Allah Roblox.
Sen ne kadar kötü bir öğrencisin ya böyle. Hiçbir soruyu bilemiyorsun. Seni annene babana şikayet edeceğim. Galiba derslerine çalışmıyorsun.
Kesin ben seni şikayet edeceğim. Sen nasıl hocasın ya? Hiçbir şey bildirmiyorsun. Neyse ben gidiyorum ya. Sevmedim ben senin dersini.
Hemen yerine otur yoksa sana sıfır veririm.
Sıfır verirsen ver ya. Ben gidiyorum. Allah Allah. Sen dersinden mi kalacağım bir de?
Sana sıfır veriyorum. Ailene de haber vereceğim.
Verirsen ver lan. Allah Allah ben gidiyorum ya. Of ya. Dersten de kötü aldım. Hemen gideyim de eve. Allah yağmur da yağıyor. Of başıma gelenler ya. Of of. Neyse eve gideceğim de babama ben ne diyeceğim ya. Babam beni de öldürecek öldürecek. Galiba ama haber verdi. Of of of. Neyse tamamdır. Babacım babacım ben geldim. Of ya babacım ben geldim.
Hoş geldin oğlum. Ba-
Of ya babacım ben geldim.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Hocana ne haber aldım öyle? Sıfır almışsın. Bir de hocaya hakaret etmişsin.
Of baba ya ben okulu beceremiyorum. Beni okuldan al.
Al sana bakalım.
Of baba neden vuruyorsun?
Oğlum ben sana kaç kere demedim mi? Okulda arıza yapmayacaksın. Hocalarına karşı gelmeyeceksin diye.
Baba ya ben o güzel okul...
Baba ya vallahi öğretmen de güzel anlatamıyor ki.
Nasıl anlatabiliyor? Öbürküler nasıl anlıyor?
Ya baba ne bileyim onlar geri zekalı herhalde.
Bir daha terbiyeli konuş.
Tamam babacım ya terbiyeli konuşacağım. Of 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 bilgisayarla oynayabilir miyim yukarıda?
Oynamıyorsun, cezalısın. Yukarı git ve hemen dersine çalış.
Tamam babacım ya of ben dersime çalışmaya gidiyorum. Böyle cezayı çıkayım ya. Hemen gideyim de dersime çalışayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bugün de zengin okulu versus arkadaşlar fakir okulu yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoda arkadaşlar toplam üç bin like istiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.